Urban'a bak. Sanki yıllardır hücrede kalan o değil de benim. Ne uyuyor ne yoruluyor.
Onun derdi başka da ondan.
Ne derdi olacak? O da hepimiz gibi Müslümanları buradan atmak için çalışıyor.
Urban kızını kurtarmak için böyle çalışıyor.
Kız mı? Ne kızı?
Yanoş'la Kardinal'in konuşmasını duydum. Urban'ın Konstantiniye'de Zoe diye bir kızı varmış.
Yanoş'un bununla alakası ne?
Bizans
Bizans prensi Demetrios. Bir zamanlar babasına isyan edip Sırp diyarına sığınmıştı.
Ee?
Yanoş da o sıralarda yine Türklerle savaşmakta. Urban bu savaşa katılmayıp kaçınca Yanoş Urban'ın yaşadığı köyü yakmış.
Kızı da alıp Bizanslılara köle olarak mı satmış?
Dikkat etsene, beceriksiz herif.
Ederim.
Tamam işte. Güzel. Bunlar yarın sabaha hazır olsun. Oğlum buraya da su getir. Genç, delikanlı. Buraya da su getir.
Keyfin yerinde mi Urban Usta?
İsterseniz buyurun yardım edin. Bu zevke siz de ortak olun. Prens Hazretleri.
Yakında sana yardım edecek. Bayağı çırağın olacak. Sırplar ittifak kabul etmiş.
Brankoviç, inatçı keçi. Sonunda ikna oldu demek.
Birazdan bir bölük Bohemya askeri Brankoviç'i karanlık vaatte karşılamaya gidecek. Bu zevki onlarla paylaşırsın.
Brankoviç yolu bilmiyor muymuş? Niye karşılamaya gidecekler?
Bilmiyorum ama Yanoş böyle istedi.
Bilmeyecek ne var? Yanoş'un emirlerini Brankoviç'e birinin iletmesi gerekiyordu.
Ne emri?
Savaşın en kanlı anında Brankoviç'i ordusuyla beraber Murad'ı arkasından vuracak.
Sırplar savaşın en kızıştığı an meydana inerse kaybımız çok olur.
Hak, tez şehzademize iletmemiz icap eder.
Arkadaki dere yolunu takip et. Oradan dağın eteğine tez ulaşırsın.
Sen ne edeceksin gayrı?
Yanoş'u öldüreceğim.
Ya git. Yanoş'u öldürecekmiş. Ha böyle zor bir iş için sen ha burada yalnız koymam.
Ayrılmak zorundayız Saltuk. Belki de, belki de hayatımız boyunca ilk defa bunu yapmak zorundayız. Hem başarabilirsem o zaman Sırpların da diğerlerinin de hiçbir hükmü kalmaz.
Ya ya yakalanırsan korkut. Bak şuraya. Ya yakalanırsan.
O zaman şehadet maşık, şehit aşık. Vuslat'a varıp seni beklerim kardeşim. Haydi. Haydi vaktimiz azdır. Urban hakkındaki malumatı bildirmeyi unutmayasın.
Hakkını helal edesin.
Helal olsun kardeşim. Sen de helal et.
Helal olsun. Helal olsun.
Rabbim yanında olsun. Haydi yolun açık ola. Haydi.
Sizce inandım?
İnandı. Ama onun bir Türk casusu olduğundan nasıl bu kadar emin olabildin?
Siz sadece bakıyorsunuz. Bense görüyorum. Bazen dikkat zekadan önde gelir. Gelen eflakların içindeki o genç, bir akıncı, baş parmağındaki yüzük izi hala duruyordu. Sadece Türk okçuların taktığı zihgir.
Madem bir casus olduğunu anladın, niye o kadar rahatsın?
Sıkıntının çözüm olmadığını defalarca anladım.
Sıkıntı çözüm değil. Doğru. Ama içimize kadar sızmaları büyük tehlike.
Ne o? Korkuyor musunuz?
Korku değil, tedbir.
Kardeşimiz Erdel Prensi'nin sonu hepimize ders olmalı.
Haksız değil. Planını kurdun. Üstüne konuşmadık bile. Bari ne kadar umudumuz var konuşsaydık.
Savaşta umut öldürür kardinal. Sadece gerçek yaşatır.
General Yanoş, Akıncı muhbiri yemi yuttu. Kamp alanından ayrıldı.
İşte bir gerçek daha. Düşmanı tanımak tehlikeyi önlemek demektir. Bir savaşta dua etmekten çok daha işe yarar. Akıncılarla Yeniçerileri birbirinden koparmak için artık Urban'ın toplarına ihtiyacımız kalmadı.
Korkulur senden. Ama Urban'a savaş meydanına çok işimiz düşecek.
Hı.
Nasıl başarabiliyorsun bunu anlayamıyorum.
Sezgi mi, zeka mı?
Yoksa Tanrı vergisi mi?
Gerçekten anlamak istiyor musunuz? O zaman bu olan prensi bize yardımcı olsun. Madem endişen var, benimle özdeşleşmiş pelerinimi ve kılıcımı kuşanıp dışarıya çık.
Neden, neden bunu yapayım ki?
Yanoş olmanın gerçekte ne demek olduğunu anlaman için.
Yolun sonu Yanoş.
Umut avutur, gerçek yaşatır. Kuşku öldürür. Türk akıncılarının gözü kara olduğunu duymuştum. Ancak cehenneme gelip zebaniyi öldürmeyi göze alacaklarını düşünmemiştim.
Allahu Ekber.
Söyle bakalım Türk. Karargâhta senin gibi köstebek var mı? O kadar büyük ızdırap çekerek öleceksin ki. Yalvarman bir şey değiştirmeyecek.
Urban Usta. Bir Türk akıncı asla yalan söylemez. Bu adam seni kandırıyor. Kızını Bizans'a köle olarak satan bu adam için mi savaşacaksın?
Diyeceğim o ki şehzadem, Sırplar savaşın en kızıştığı an ordusuyla beraber Abu Yanuş'a desteğe gelecekler. Gayrı bunları durduramaz isek
Brankoviç bir daha bize ihanet etmeye göze alamaz. Emin misin Saltuk?
eminim şehzadem.
Ali Bey'e ulaşıp Karanlık Vadi'de Sırpları püskürtmemiz gerek şehzadem. Eğer Saltuk'un getirdiği haber doğruysa çok az vaktimiz var.
Malkoçoğulları Kosova'ya vaktinde yetişemezse ordunun süvari kanadı çöker.
Sırp ordusunu durdurmanın başka yolu yoktur şehzadem. Sultanımız ve ordusu bir vakit dayansa kafi. Ardından Brankoviç'i püskürtüp Kosova'ya gireriz Allah'ın izniyle.
O halde gidip kendi gözlerimizle görelim. Korkut, o nerede?
Bu Türk'ün söyledikleri doğru mu? Kızım nerede?
Savaşı kazanmaya çok az kalmışken sence biraz cüretkar konuşmuyor musun?
O topların sapma ayarları için hala bana ihtiyacın var. Kızım nerede?
Beni en son tehdit ettiğinde başına gelenleri hatırlıyor musun? Tek isteğim topraklarımıza ezan ile lanetleyen Müslümanları kovmak. Ardından kızına kavuşacaksın. Söz veriyorum. Şimdi anladınız mı?